Halife Harun Reşid, Allah ondan razı olsun. Adamın birini gördü. Ağacın altında uyuyor. Çalıların içinde, ağacın altında. Muhafızlarına dedi ki hemen kaldırın bunu. Çalılardan bir yılan gelip bunu sokmasın. Uyandırın bunu dedi. Muhafızlar dürttüler adamı, uyandırdılar. Halife dedi ki ya sen burada niye uyuyorsun? Burası yılanlı, yılanlı bir yer. Gelecekler seni sokacaklar. Sultanım diyor, beni niye uyandırdınız? Rüyamda hükümdardım. Etrafımdaki hizmetçilerime emirler yağdırıyordum. Yardırıyordum. Ona o emir veriyordum, buna bu emir veriyordum. Süper bir rüya görüyordum. Niye beni uyandırdınız sultanım? Ya uyandırmam lazımdı çünkü senin canını düşündüm. Bak kaldı ki rüyanda sultan olsan, hükümdar olsan ne fayda? O bir rüya, gerçek değil. Gözünü açtığın anda her şey bitecek. Sultanlığın, multanlığın kalmayacak. Bana teşekkür etmen lazım seni bir hayalden uyandırdığım için. Öyle değil mi diyor adama. Adam bilge biri. Diyor ki sultanım diyor, benim rüyam gözümü açtığımda bitti ama senin rüyan da gözünü kapattığında bitecek. Çünkü bizim peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki dünya hayatı bir rüyadan ibarettir. Bir rüyadan ibarettir. Yani bu ne demek? O kadar kısa ki öldüğün anda çok kısa bir anda çok kısa bir zaman diliminde yaşadığını fark edeceksin. Gerçek zaman dilimine gittiğinde, öldüğün anda. Zaman mefhumu ortadan kalktığı anda. Ben ne kadar kısa yaşamışım. Bir rüya gibiydi. Hani biz uykuya yattığımız zaman rüyamızda ne görüyoruz? Oo, bir rüya gördüm gece hocam, kesin on saat sürmüştür. on saatlik bir rüya gördüm. on saatlik rüya olur mu? Bilim insanları diyor ki, olayı araştıran insanlar altı saniye yedi saniye civarı. En uzun rüya altı yedi saniye sürüyor. Ama sen onu on saat gibi görüyorsun. Öyle hayal ediyorsun. Hayır. Dünya zaman diliminde o çok daha kısa bir zaman. Ahirete gittiğimizde, kabre girdiğimizde burası çok kısa görünecek. Ahirete gittiğimizde kabir hayatı çok kısa görünecek. Bir rüya gibi hadis-i şerifin deyimiyle. Cennete gittiğimizde de mahşer hayatı ve dünya hayatı çok daha fazla kısa görünecek. Çünkü artık zamanın dışındayız. Cennet hayatı zamanın olmadığı bir hayattır. Gece gündüz döngüsü yok. Karanlık ya da aydınlık yok. Böyle bir hayat. Allah Teala orada peygamberimize kavuşmayı nasip etsin. Halife dedi ki sen bana çok büyük bir nasihat ettin. Sen bana çok özel sözler söyledin. Allah senden razı olsun. Bundan sonraki hayatında halife hep kendine aynı nasihati vermeye başladı. Gözünü kapattığın anda bitecek olan saltanatına güvenme ey halife. Gözünü kapattığında bitecek o saltanatın. Sen şimdi nesin? Dört tane fabrikası olan bir iş adamı. Gözünü kapattığın anda o saltanat bitecek.